Evet. Valla.
Adamsın lan. Bunlar ne kanka? Tuzluk, muzluk falan işte. Ev eşyası. Çeyiz mi düzüyorsun? Çeyiz mi düzüyorsun?
Değil, lazım, lazım oluyor. Bir yemek yeriz, tuzsuz oluyor. Çalmazlarsa lazım oluyor. Şöyle.
Ha, çanta dedi de bu. Ben de dedim lan kolezyonluk bir şey çekiyorsun belki. Valla. İyisin Recep.
Yok ya.
Tatar. Babanı vurayım mı lan?
Bunlar kartal mı?
Aa bak gördün mü? Bana yıllardan beri ilk kez el etti. Bak bir şeyi keşfettim. Bugün Pascal da bana el verdi. Pascal yanıma geldi, patisini uzattı.
Aslan dün, Aslan dün buradadı.
Yıllardan beri müptezel pezevenk bir kere bana el vermedi mesela.
Aslan dün buradadı.
Aa.
Nasıl ya? Aslan'ın arkadaşlar ya. Aslan yaşlanmış ama.
Kanka bereketiniz hayırlı olsun. Ama her zaman ne diyorum?
Teşekkürler, eyvallah.
Bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Karakter çok önemli.
Aynen, yola devam.
Nerede olursan ol karakterinle anılırsın. O yüzden karakterinize sahip çıkın dostlar. Para karakteri bozmasın.
Ne dedi? Ne dedi?
Hayattaki her şey gelip geçici ama dostluklar ve aşklar, sevdalar baki.
Evet.
Allah'a emanet.
Ne dedi Tayyip?
Hepinizi seviyoruz.
Yola devam, durma yok.
Aslan.
Evet.